İşte devam ediyoruz. Şimdi şimdi tuvalete götüreceğiz. Ah. Bayağı kara yere düşmüş. İşte şimdi kaldırıyoruz. Ben senin oturmana yardım edeceğim. Aa, çamaşırlar da almış. Ne tatlı böyle. Hemen hemen gerek yok efendim. Ne ne ne. İşte bitti. Şimdi koyunu çekeyim. Anne. Efendim. Ay, anne söylemiş bir yılda. İşte şimdi böyle uçalım mı birlikte? Hadi sırtıma atla bakalım. Bayan Rottenbar çok iyi bir insanmış. Hadi şöyle yap. İşte yatağa bakalım. Yatağa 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 yatağa. İşte hemen bir şey alıp geliyorum, mola. Alıyoruz.